Uf, yeni uyandım ve çok uykum var. Şimdi arkadaşlar şuradan bir kıyafet açıp giyeceğim. Okula gideceğim. Ve bu arada arkadaşlar videomuzun konusu ne biliyor musunuz? Günlük hayatımız olacak arkadaşlar. Yani günlük vlog ama vlog çok çektik. Bu yüzden bugün de bir amacımız olacak. Çok çalışıp motor almaya çalışacağız. Size gösterdiklerimin hepsi var, bir dakika. Allah. Ama bir şey yok arkadaşlar. Onu istiyorum. Bu yüzden para biriktireceğiz. Ben kıyafetimi giyerken siz de gözlerinizi kapatabilirsiniz. Arkadaşlar bakın ben bunu giydim. Neden maske taktım, bunları giydim, okul formalarımı giymedim diye sorarsanız. Arkadaşlar okula gidesiye kadar ben donuyorum. Kulaklıkla müzik dinliyorum. Ağzımdaki maske de şey çarpmasın diye bu yüzden farklı giyindim. Motor birazcık farklı bir araçtır. İlk önce Beril'i alacağım. Ondan sonra da İpek'i alacağım. Bu arada arkadaşlar konuklarımız İpek. Aman Beril. Beril'den sonra bir tane daha konuğumuz var. Kardeşim İpek. <laughs> İlk defa onunla bir video çekeceğim. Evet arkadaşlar garajdan çıkarttım. Motor mu bisiklet mi ikisi de değil. <laughs> Şu an Beril'in evini arıyoruz. Nerede olduğunu bilmiyorum çünkü yeni taşındı gibi bir şey. O normalde başka bir mahallede oturuyordu. Ben işte ya boş verin. Şöyle bütün mahalleyi dolaşacağım. İnşallah burada sıkılmazsınız. Beril'i büyük bir sıkıntıyla arıyoruz. <laughs> Gördüm galiba. Allah, başkalarının bahçesine girdim yanlışlıkla. Aa, Taliha. Her şey senin yüzünden oldu Taliha. Ya buralardan daha önce geçtim. Ya nerede bu kızın evi? Arkadaşlar birazdan Beril'i alacağım. Şimdi ilk önce kardeşimi alacağım. Bir yandan da Beril'e bakınıyorum bu arada. Buldum galiba. Bakmaya gidiyorum. Buldum. Evet arkadaşlar şimdi ilk önce arabamı onun garajına şuraya bir yere koyayım. Televizyonu açık unutmuş. Bu arada arkadaşlar yedek anahtarı olduğu için açabiliyorum. Hani sen kimsin be kız?
Beril hala uyuyor. Beril! Ya uyansana!
Ne oldu, ne oldu?
Ya yürü ya.
Ama daha çok var.
Gece etütü.
Ne? Tamam tamam. Ben hemen giyinip geliyorum. Sen orada bekle.
Ya hadi hızlı ol. İpeği de alacağım.
Giyindim, gel gel. Allah'ım kalbim fırladı. Hiç öyle bir anda pat diye eve girilip Beril diye bağırılır mı? Allah'ım Allah'ım.
Ya bir işte.
Bu bende travma kalacak gerçekten.
Beril biner misin?
Git biniyorum.
Senin akşam etütüne var ya şimdi. Daha İpek'i alacağım.
Şurada bir ev gördüm. Ona bir bakalım mı?
Yok.
Ha, orada senin evin varmış. Tamam.
Woohoo! Woohoo!
<laughs> Ay ben zıpladım.
Merhaba.
Eylül.
<laughs> Ya Beril.
Tamam.
Bütün yanlış yolları denedik arkadaşlar.
Gece gece Eylül. Gecenin dibinden geçiyoruz.
Onu evinden Ya Beril bir bin!
Ya iyi de burası onun evi.
Ya Beril o başka bir yerde bekliyor bizi.
Ha tamam. Otobüs durağında. <laughs> Bu kimmiş?
Lütfen beni de aradın söyleyeyim. <laughs> Ya Beril kocaman kafanı bir çek ya.
Ne? Sen bana koca kafalı mı dedin?
Başka ne diyecektim?
Sen de dörtgen kafalısın. <laughs>
Arkadaşlar İpek doğrudan okula gidecek. Biz de okula gidiyoruz şu an. Bakın gece vakitleri PKX'de çok dolu oluyor.
Aynen.
Herkes gelmek istiyor bizim PKX'mize. Arkadaşlar maalesef İpek hastalanmış. Bu yüzden okula gelemeyecek.
Okula gelemeyecek.
Bu arada ben maskemi falan bir çıkartayım.
Yalnız neden ben böyle eteklen geldiysem çok üşüdüm.
Bu arada yeni ayakkabılarım dikkatinizi çekmiştir umarım. Ta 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 tam. Bir dakika gösteremedim.
Bu ne oğlum?
Ya öf gösteremedim. Neyse siz aşağıdan bakıverin.
Eylül şu çocukların ayakkabıların aynı.
Ben ayakkabılarımı değiştireceğim. Hayvanlar cehennemine giriş yapıldı.
Bismillah.
Ya yuh anası.
Eylül dua okuyalım mı?
Boş ver kanka. Arkadaşlar ben alamıyorum. Bir tane süt içeceğim kahvaltımda.
Arkadaşlar ben yanlış sınıfa girmişim. Yanlış okul. Yanlış okullar mı? Yanlış okullar mı?
Ya Beril.
Hı.
Masaların üstünde dolaşıyoruz. Su içeceğim. Süt beni kesmedi.
Su da açık bıraktık, iyi mi?
Kanka müdür bana vurmaz değil mi? Ben serbest geldim çünkü okula.
Kanka formayı giy bence, dolabımda yedek var. Ya hadi hocam.
Doğru ya. Lan ben dışarı çıktım. Okuldan kaçıyorum.
Aa evet, okuldan kaçalım. Bugün okul yerine bakalım.
Bugün okulu kaynatalım olmaz mı?
Olur. Bataklık cadısı.
Bataklık canavarısın sen. Eylül gel, şurada bir yer var. Gel. Eylül gel bir.
Çıkamıyorum.
Zıplama. Öyle yapma. O çık, sen kendin çıkarsın. Eylül gel.
Ay çok kötü.
Eylül. Eylül bir yer gördüm. Gel oraya girelim gizlice, kucağıma gel.
Uy, merhaba hanımefendi.
Evet. Eylül dur. Olmuyoruz. Şuradan gir.
Ya az daha bu. Aa bura nere lan?
Bilmiyorum. Aa, bebek olmam lazım. Heh, alta doğru şeye girdim. Evet. Şuna bas. Şu alt tuşuna.
Aa, inemiyorum. Abi ne ya? Daha fazla daldım. <laughs>
Kutu var, kutu. Evet kutu var. Kutu aldım.
Oha.
Bak orada aldım.
Oha ben de alacağım. Oha oha, burası çok iyi.
Eylül sana bir şey daha göstereyim mi? Şunlar çok güzel.
Bekle. Bir altın nerede? Bir de kutu. Ya kutu nerede?
Kutuyu aldım ki. Neyse Eylül gel bir.
Ha. Ya iğrenç ya.
Ben gidiyorum Eylül. Bir yer var, orası da çok seviyorum ben. Maden.
Bir dakika. İpek mesaj atmış. Alo? Bir dakika, ne alosu be? Nasılsın İpek yazdım. Beril, İpek iyiymiş.
Yes be.
Hemen buluşma yerine gidiyoruz Beril.
Tamam kanka dur bir.
Ne durayım ya? İpoş'u yalnız mı bırakayım?
Tamam kanka sen git, ben geliyorum bir dakika.
Arkadaşlar burada yaşamaya çalışalım bugün.
Ne oldu? Hı.
<laughs> İp. Yo bu Beril'miş. İpek diye sevindiydim.
Kendimi bebek yaptım. O kutu benim.
Ya Beril git ya. Onu ben buldum.
Ha ben aldım, bebek oldum çünkü. İçinden tek bir şey çıktı.
Ne çıktı? Aa ben niye alamıyorum?
Çünkü büyüksün. Küçük olman lazım. Küçük. <laughs>
Hadi ya.
Kanka mesaj bana da geldi, diyor ki merhaba Beriş. Ben daha iyiyim. Hep birlikte kafede buluşalım. Hangi kafeye diyor? Pizzacıya gidelim gel.
Hemen pizzacı. Ya ben bu mayoyla mı gideceğim? Beril, Beril, Beril saklan saklan saklan.
Ha ha. Ne oldu?
Müdürü gördüm.
Ay. Bizi nereden tanıyacak? Kılık değiştir.
Ben motoruma gidiyorum, üstümü değiştireceğim.
Kanka kaykaydan kaçarız.
Aa dur bir çekil çocuk. Arkadaşlar İpek etütteymiş. Beril gitti pizzacıya. Ben İpek'i bekliyorum. Bu arada arkadaşlar kombinim nasıl, mükemmel değil mi?
Kutay'ın Oyun Dünyası'na abone olun.
<laughs> Hadi İpek ya.